Değerli izleyiciler, Miraç TV'den yayındayız. Yanımızda değerli bir hemşehrimiz var. Bir hoş geldin diyelim. Hoş geldin, sefalar getirdim. Nasılsın, iyisin?
Hoş bulduk, sağ olasın.
Eyvallah. Şöyle mikrofonu biraz yakın tut.
Sen nasılsın?
Miraç TV yayınındasın. Yayınları izliyorsun değil mi?
Allah razı olsun.
Yayınları izliyorsun.
Tabii tabii.
Evet. Memleket neresi? İsim soy isim alalım.
Trabzon, Arsin.
Arsin. İsim soy isim?
Arsin. Mehmet Mutlu.
Mehmet Mutlu. Mutlusun değil mi Mutlu?
Çok şükür.
Evet Mehmet. Soy ismi niye Mutlu vermişler yani?
Çok şükür.
Hep mutlu mu aile?
Aşağı yukarı mutlu. Çok şükür.
Güzel. Yani çok eskiden beri öyle soy isminiz Mutlu değil mi?
Tabii tabii tabii.
İlla ki bir anlamı var değil mi?
Aynen.
Çayını da şöyle yudumla iç bakalım. Afiyet olsun. Yaş kaç bu arada?
Yaş 60 oldu.
60 oldun. Allah sağlık versin.
60 oldu.
Anne baba sağ mı?
Yok. İkisi de rahmetli oldu.
Allah rahmet eylesin. Kaç kardeşsiniz?
İnşallah sıra bize geldi.
Sıra geliyor zaten. <laughs> Ona kaçış yok. Kaç?
7.
7.
7.
Hepiniz sağ mı?
Yok. Bir tanesi büyük abim rahmetli oldu.
Allah rahmet eylesin. Benim de bir abim biliyorum.
Ahmet abim rahmetli oldu. Bütün ölmüşlerimize rahmet olsun.
Benim de abim rahmetli oldu. İşte bu dünya böyle.
Allah rahmet eylesin.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Amin.
Ne işle uğraşıyorsun?
Şu anda
Uğraştın gençlikte böyle.
artık emekliye çekildik.
Çekildik diyorsun.
Emekli şu anda öyle bir şey yaptığımız yok yani.
Çünkü
Ufak tufak bir şeyler yapıyoruz ama çok fazla öyle belirli bir çalıştığımız iş yok. Bahçedir, şudur budur, onlarla uğraşıyoruz.
nerede doğdun?
Trabzon, Arsin'de doğdum.
Arsin. Arsin'de doğdun.
Arsin'de doğdum.
Hanım da Arsinli mi?
Arsin'de.
Nerede?
Evet.
Oradan mı evlendin şöyle bir kamera?
Tabii tabii tabii.
Arsin'de evlendin.
Arsin'de evlendim.
Nasıl tanıştınız? Senin zamanında evlilikler nasıldı? Sevdalık mevdalık oldu mu?
Ya bizim zamanımızda tabii çocukluğumuzdan tanıştığımız kendi köyümden idi.
Kaçırdın mı? Şimdiki gibi değil tabii.
Yok, yok.
Şimdi hep böyle sevdalık.
Şimdiki evlilikler tabii, tabii.
O zaman görmezden de evlilik olur oluyordu. Ha? Değil mi?
O zamanki şeyler, düzenler daha iyiydi.
Çayını iç.
Sen nasılsın, iyi misin?
Allah'a şükür. Yani yakın komşu muydu?
Tabii tabii komşum ya.
Ha, yakın komşuydu.
Komşu.
Allah mutluluğunuzu daim eylesin.
Aynı köyde.
Kaynana kaynatası mı? Onlar da mı rahmetli?
Onlar da gitti. Hepsi rahmetli oldu.
Kayısı, mayısı yok. Yani bu dünya fani. Değil mi?
Fani dünya.
Fani. Bugün varız, yarın yokuz.
Dünya boş dünya.
Aynen. Kaç çocuk var?
3 tane ellerinden öper.
Allah bağışlasın. Kız erkek.
2 oğlum bir kızım var.
Maşallah. Allah vatlarını açık eylesin.
3 tane de torun var.
Oo, güzel. Ben yani daha dün çocuktuk değil mi?
Çok şükür.
Daha dün çocuktuk ama ne zaman bu yaşa geldik, torun torba sahibi olduk.
Evet. Ben seni 40 sene önce görmüştüm.
<laughs> 40 sene önce.
40 sene önce bu dükkana gelmiştim.
Evet. Genç adamdık değil mi o zaman?
Gençtim.
Genç vay be.
Yani kaç yaşındaydık? 20 yaşındaydık.
İyi ya 25 lira.
Ama her yaşın bir güzelliği var. Her yaşın, her yaşın.
Bak seni şimdi görünce ya acaba diyorum bu mu değil mi?
Evet.
Bak 40 sene önce gelmişim ben buraya.
Tabii sen farklı yere gittin, orada çalıştın, orada ekmeğini kazandın derken ben de şimdi epey zamanı gelmediğim için acaba yani düşünüyorum bu, onu sordum sana yani kafadan değil mi?
Evet. Evet.
Kafadan sordum sana. İşte zaman geçtiği zaman insanlar unutuyor değil mi?
Evet.
Şekil şemal değişiyor.
Evet.
Ama gene tanıdığın gibi ama insanlar <laughs>
Sen hatırladın. Ya ben de şey ettim ama acaba bu mu değil mi?
evet. Aynen, aynen öyle.
Hatırladım ben de yani. Çünkü senin gençliğini iyi hatırlıyorum.
Evet, ben çok çalıştım bu yaylada. Çok taksicilik yaptık. O gençlik yıllarımızda araba yoktu o zaman biliyorsun.
Doğru, doğru. Musa abi. Tabii.
Hayat nasıl geçiyor? Soralım bakalım hayat.
Vallahi hayat ya Allah'a hamdolsun. Şu anda bir sıkıntımız yok. Çok şükür. Yani kendi yağımızla kavruluyoruz.
Kavruluyoruz. Diyorsun ki ölümü bekliyoruz değil mi?
Aynen öyle. Bu saatten sonra öyle.
Şimdi gençliğimizde bir askere gidelim diyorduk.
Evet.
Bir evlenelim. Bir emekli olalım.
Evet.
Şimdi ne kaldı? Ruhuna Fatiha değil mi? En son.
Aynen öyle. Şu anda işte annemiz gitti, babamız gitti, önümüzden abimiz gitti.
Evet. Evet.
Şu anda sıra bizde.
Bakalım Milli Piyango kime vuracak kardeşlerden değil mi?
Tabii canım. Yani hiç
Ben de ikinci abim rahmetli oldu.
Allah rahmet eylesin.
Yani abi, yani dediğin gibi abi dünya böyle yani.
Mekanları cennet olsun. Öyle.
Buradan anlatacağım bir anın var mı arkadaşlarına veyahut da söyleyeceğim bir mesajın var mı?
Yok. Herkese çok selamlar. Bizi seyredip izleyen tanıdıklara selam olsun.
Hani ne demek?
Sana da çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Bunları niye yapıyoruz bu yayınları? Ölüm var. Öldükten sonra torunun, çoluk çocuğun, ailen, anın, eşin vesaire. Bu izleyince dedesini görmüş olacak. Çok nice insanlara böyle yayın almıştık, abini almıştık tabii ya.
Allah razı olsun.
Alıyoruz. Çünkü ölüm kaçınılmaz.
Allah razı olsun.
Ölenlere de rahmetle anıyoruz. Sana da
Seninle tekrar görüştüğüme çok sevindim.
eyvallah, ne demek, her zaman iyi oldu.
Allah razı olsun.
Bugün nasıl? Değil mi?
Evet, bugün nasip.
Bugün nasıl? Var mı sende böyle sanatçılık, şairlik, mairlik var mı ya?
Yok. Ben de yok.
Yok mu?
Yok abi. Biz o şeylere hiç ayıracak bir zamanımız olmadı.
Aslında niye bu?
Biz çocukluğumuzda geldik.
Horon oynar, horonculuk var mı? Horon oynar.
Yok. Ha oranın çocukken tabii oynardım.
Ha, yani oynar.
Şeyim de güzeldi, becerim de. Ama biz ilkokulu bitirdik, geldik.
Gurbet hayatına derken mücadele.
Hep gurbet mücadeleyle.
Yani,
Hep mücadeleyle geçirdik.
aynen. Böyle çocukluğunda böyle yani unutamadığın bir anın var mı yani böyle?
Ya Yani illaki herkesin bir sıkıntılar, çektiği sıkıntılar vardır. Ama şimdi geriye döndüğün zaman
Şeyi soralım. Yani çocukluğundaki bir saygı, sevgi, şimdiki gençlerin konusunda ne söylemek istiyorsun?
şimdi muhterem bizim çocukluk zamanımızda biz iki kişi yaşlı bizden büyük insanlar konuşurken biz yanlarında durmazdık. Onların konuştuğunu duymayalım diye. Bir ikincisi işte yetiştik İstanbul'a geldik. 12-13 yaşında geldim. Biz bir dolmuşa bindiğimiz zaman gelen yaşlı insana hemen kalkar yer verirdik. Şimdiki gençlikte böyle bir şey yok. Saygı yok.
Sigara içmeler.
Gerçekten. Yani aile şeysi tabii bu İstanbul'da mı böyle bilmiyorum ama tabii memlekette aynı olmuş.
Yani aile çok önemli. Yok, yeme az. Şimdi o saygı, sevgi aile yetiştirme çok önemli yani.
Çok.
Yani biz çocuklarımızı iyi yetiştirmemiz lazım. Bir de içinde olacak, anlıyor musun?
Evet.
Bir de içinde olacak.
İçinde olacak. İçinde olacak.
Yani saygı olmayan yerde sevgi olmaz.
Vallahi ben şunu diyorum muhterem.
Yanlış.
Ben kendim nasıl yetişmişsem çocuklarımı da aynı yetiştirmeye çalıştırdım.
Ne güzel, ne güzel. Ne güzel.
Hiç daha bir kimseye yanlış yapıp da şikayeti gelen olmadı bana.
Evet, teşekkür ediyoruz.
Çok sağ ol.
Eyvallah değerli izleyiciler, yani İstanbul Habibler Merkezi Miraç Çukundur'daki Miraç TV stüdyomuzdan gerçekleştirdik. Trabzon Arsinli kim?
Mehmet Mutlu.
Mehmet Mutlu. Kardeşimizle bu güzel sohbeti yaptık. Bir başka Miraç TV canlı yayın görüntüsüyle herhangi bir yerde başka kişilerle görüşmek üzere tabii. Miraç TV izlemeye devam değil mi?
Devam.
Yani yakışıklı bir salla kameraya burada. Çok yakışıklı. Teşekkürler.
Sağ ol.